Hepinize sayın seyirciler, bugün sizinle kantinden abur cuburları deniyoruz. Ama hangi renktekiler? Hangi renktekiler arkadaşlar, sizce ne olabilir? Arkadaşlar bugün siyah abur cuburları deniyoruz. Evet arkadaşlar, tabii ki yine bisiklette gideceğiz. Arkadaşlar bunu bir dakika, nasıl yirmi bir Kasım? Aga dün yirmi dokuzdu, şimdi yirmi bir. İnşallah bisikletim ıslanmamış. Maşallah ey yavrum ey. Şimdi alıyoruz. Bismillah. Oy. Oy ey yavrum, ey yavrum. Ne yapıyorsun yavrum? Arkadaşlar kart da cebimizde. Yani kartsız olmaz ya. Kartsız olmaz. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Bir dakika şöyle tutacağım. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar bu tür videolar istiyorsanız kanalıma abone olun. Güzelce gidiyoruz. Su var. Burada tabii ki de çok güzel bir görüntü oluyor geçince. Şimdi şuradaki danamız var. Dana. Danamız var. Ay çok güzel. Şimdi kantine gidiyoruz. Ama arkadaşlar kötü haberim var. Maalesef burası askeri olduğu için kantinin içine çekemeyeceğim. Ama durdurabileceğim arkadaşlar. Arkadaşlar zaten diyetteyim. Çok kalorili şeyler almayacağım. Yani. Yani çok kalorili şeyler almazsam iyi olur. Çünkü diyetteyim. Ama bugünlük karnım izin veriyor. Zaten karnım o kadar kazandı arkadaşlar. Ay şu görüntüye bakın. Oy oy oy. <laughs> Öyle bir hızlıyım ki arkadaşlar. Hızlı değilim tabii ki. Normal gidiyorum. Kantinimiz hemen şurada. Evet arkadaşlar. Maalesef çekemeyeceğim. İçin. Bakın normalde şurası. Ama ben çekemeyeceğim ya. Çekemeyeceğim. Kurallara aykırı bu. Kurallara aykırı bir hareket çekersen. Arkadaşlar dur ya. Arkadaşlar geldik. Şimdi durduruyorum. Evet arkadaşlar, alacaklarımı aldım. Söylüyorum. Pringles acılı baharatlı cips. Brownie Gold frambuazlı. Bir de Maximus adında bir çikolata aldım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bu poşeti? Tabii ki de şuraya koyacağız. Ama bu nerede? Bunu nereye koyacağız? Bunu da oraya atacağız. Ve arkadaşlar tamamdır. Gidelim yemeğe. <laughs> Arkadaşlar inşallah ya bir durmadın ya. Heh. Adam olacağım. Kardeş. Adam olacağım. Bismillah. O kadar şeyi taşıyoruz. Siz hala burada boş izliyorsunuz. Like, bir abone, yorum patlaması yapsınız. Olmaz mı bak. Bir şey yazacağım. İki tekme tokat tıklayacağım. Bitti ya. Bunu da yapamıyorsanız harbi size bir şey demiyorum. Çok kolay, iki tekme tokat tıklayacağınız, bir şey yazacağınız bitti. Arkadaşlar başka hangi renk olsun yorumları yazanlara kalp atacağım. Hangi renk olsun? Şimdi şurası. Ay çok güzel ya. Harbi böyle tür görüntüleri çok seviyorum. Şimdi çekiri, hoppasa çekiri, harasa çekiri, harasa çekiri.
Tamam arkadaşlar. Şimdi muhtemelen um, arasam ki. Bismillah. Çarpıyorduk. Uy. Zaten o kadar hasar aldı tablet. Bir görseniz yani çok yani çok o kadar da hasar almadı ama arkadaşlar ya. Yo, abone atın lütfen. O plaketi alacağız diye güvenin. Tamam arkadaşlar, buldum. İlk başta şurada yiyeceğiz. Arkadaşlar. Şimdi bulacağız. Tamam, tek alacağımız şey poşet. Poşet aldık. Şunu yapamadık oğlu ya. Ah. Şimdi arkadaşlar gelelim yemeğe. Arkadaşlar. Oh, annem niye mont giydirdiyse. Ki soğuk değil. Arkadaşlar küçükten büyüğe gideceğiz. İlk öncelikle bu. Benim dediğim çikolata. Buna aranızda bilen var mı? Eh. Ya açılmıyor ki. Ya açılmıyor. Puh. Sonunda açıldı ha. Bu ne ya? Arkadaşlar anlayamıyorum ya. Heh. Çıkan dandik şeye bak. Evet, güzel. Bunu tatmayan yoktur yani. Ama bazılarını satmamışlar. Tavsiye ederim, çok güzel. Ben bunu okuldayken kantinden almıştım. Hmm. Hmm. Çok güzel. Şuna bakın. İçinde resmen fındıkla pasta keki ve karamel var ya. Bu kadar güzel şey yok aslında.
Arkadaşlar siz sıkılmayın diye durduruyorum. Am, bitti. Şimdi benim dediğim Brownie Gold frambuazı diyecektim ama vişneli çikolatalı. Bu ne? He. Arkadaşlar bu yine de siyah sayılır. Bana ne ya? Sayılır bayağı. Ama pembe, biraz pembe olsa bile yine de sayalım yani. Arkadaşlar bu vişnelisini tadıyorum ilk kez. Hı. Sonra çöpe atacağım. Oh, bismillah. Hmm. Efsane. Mamma mia. Bakın. Ay şu vişne şeyini görüyor musunuz? Şu vişne şeyine bak ya. Tadı jöle gibi. Bu bunun e, vişne değildi sanki. Frambuazlı. Poşette sen hmm. Görüyorum. Hmm. Size baba diyor baba. Donili donili da sana dolara gitmiş. Şöyle açak. Puh. Arkadaşlar aranızda bunu seven var mı? Ben çok seviyorum valla. Acısı güzel. Bak en güzeli acısı diyor. Acısı. Ama bunu nasıl bir sarayım ya? Hmm. Şuna bak. Gerçekten fotoğrafından baksanız acı bu. Bu da acı ama bana çok acı gelmiyor. Mamma mia.
Bismillah, bu ne ya? Eşek arısı. Yok, platinyum sinekmiş. Harbi platinyum gibi ama. Şaka yok. Kaç. Harbi küçük oldum ya. Orayı niye? Heh. Platinyum dedim. Kaçtı gitti. Git, git ya, dana kadar şeyi mi? Savaşacağım. O kadar şeye para harcadık. Sen ne yapıyorsun annem? Şuraya gidelim. Ana olacak ki. Eminim. Bu ne lan? Ne alacak eminim? Ha, kediler de basıyor. Ne? Hı. Bak. Şu ses çok rahatlatıcı değil mi? İyi, iyi, iyi dinle. Ay bu olmadı da bak iyi dinle. Ay, bence çok rahatlatıyor benim içime. Kediler de basıyor cipsi. Ya git ya Allah aşkına valla. Aminim ya, ayıp ama ya. Ayıp aminim. Ayıp ayıp. Bu ne ya? Ayıp aminim ya.
Batı gözde bak benim oğlanın boğazları çok kötüydü.
Arkadaşım protein kedi. Arkadaşım protein kedi.
Batı gözü doktorlarda çok doktor.
Arkadaşım protein kedi. Şuraya bir daha sinek gelirse bak. Daha oturmadan geliyor ya. Harbi gıcık oluyor şu sinekler. Harbi dana kadar şey. E ben burada mıyım? Evet. Bence en mantıklısı burası ya. Harbi en mantıklısı burası.
Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim cipsimizden. Allah. Ne? Yok. Arkadaşlar. Hani bir Pringles reklamı vardı. Amerika'da olur ya. Şöyle masala var. Bir kız oradan geliyor. Erkek alırken kız vuruyor. Sonra şöyle cips ağzına bakıyor. O erkek kişi direkt dönüyor. Bakın şöyle. Oğlum. Yani hatta o videonun linkini atayım. Arkadaşlar aranızda parmağını yalayan var mı? Ben çok yapıyorum. Ama ayıp biraz. Bu ortamda yapmasaydım rezil oldum. Hani arkadaşlar Amerikalı kişiler var ya, bana kadar acı sıkar, cips yerler yerken. Amerikalılar dana kadar acı yerken. Aa, ne oluyor action? <coughs> Türkiye'ler yiyince. Acılar. Hem hızlı bitirmiş olduk. Aga bu ne? Şu kadar şeyin. Arkadaşlar benim Yağmur arkadaşım diyor ki o kadar şey yiyorum ki şöyle diyor. Var ya masada bir ıvır zıvır koysak bir dakikada bitirir diyor ya bana. Harbi gerçek yani. Hatta bunu bir dakikada bitireyim mi? He? Buradan Yağmur'a sesleniyorum arkadaşlar. Senin dediğin gibi bunu da bir dakikada bitireceğim. üç, iki, bir. Acılar yürü.
Hmm. Lan bir şey su almadık. Ya ama ya. Ayıp ya. Hay bir yere geçsem bir dakikada dolaşı. Gelin beleşe su alalım. Aslında beleşe değil de normalde. Yazdırıyorum. Tarık Vurmaz yazıyor. Fiyatını falan yazıyor. Babamlar geliyor diyor. Yani ben ödemiyorum. <laughs> Arkadaşlar normalde <coughs> normalde arkadaşlar bir sürü yazdırdığım şeyi bari babam yaz ödemesin, bari kart varken ben ödeyeyim. Ya protein kedi. Protein değil, şişko kedi. Şuna bak, bu ne ya? Hey göm göm. Ey yavrum ey göm göm göm. Ama bu ne be? Şurada bütün şeyi atamadık. Bu şişko kedi. Diğer protein kedi arkadaşım.
Ne yapsam, ne yapsam oğlum? Ayakta
Acılar yürüyor korkmuyorum. Acılar yürüyor korkmuyorum. Oh, atamadık. Oh. Acılar yürüyor korkmuyorum. Acılar yürüyor korkmuyorum. Acılar yürüyor korkmuyorum. Arkadaşlar durduruyorum, yasak dedim. Evet arkadaşlar. Um, aldığım bütün su parasını ödedim. Bir de su aldım. Bir de çay aldım. Ama ılık. Oh. Oh, bu acısını biraz geçirdi ama. Ya kediler de bassın zaten. A, tabii açtılar da ama siz de kendiniz şey yok.
<laughs> Kendini mi seyrediyorsun?
Video çekiyorum, video.
Ee.
Allah. Sana zararlı kedi. Oha. Arkadaşım burada kedi var ya. Öyle bir ince ses çıkarttı ki bak şimdi şöyle. Diye ses çıkarttı abi.
Bir şeye gittik. En son şu şeyde baktım.
Kedi drift attı.
Gittim Ahmet Usta'yla. Ahmet Usta
Suya girme.
Yarın fatura yazdı, öyle para yaptı.
Şu kartı da koyayım. Acılara yürüyor korkmuyorum. Acılara yürüyor korkmuyorum. Lan kedi niye basıyorsun ya? Siz kend...
Cuma söyleyeyim mi? Birinci buçukta galiba. Al dedim sen şu isterlerse
Huu. Hmm.
yetişmeyecek yapamam. Bu hafta mesailer bitirmiş. Altı buçuk bana bizim son işlem.
Ay kedi ne yapabilir ki? Bilmiyorum ama.
Selam.
Seleme.
Birinci kattan numara aldım. Sekizde otuz. Bekledim bekledim, tam numara geldi.
Bakalım geriye vereceğim, ne yapacağım?
Usta dedim, adamı kaldı.
Acılar geliyor, korkmuyorum. Kedi acıları yiyor.
Dördüncü kat istiyorum. Dördüncü katta bilmem ne adamın yanında oturdum. Anlatayım şöyle şöyle şöyle. Günde yirmi üç tane abone kaldı falan.
Sağlığınız için ama. Şunu istediğini biliyorum ama.
Böyle bak böyle bak.
Senin için zararlı kedicim bak.
Rahatsız başlıyor inşallah. Şimdi bir hafta onları
Benim bağırsak oğlu. Al. Al ya. Al, başka bir şey vermem o zaman. Başka bir şey de vermem.
Ama onlar bile herhalde böyle iş yapmıyor. Kadın abonelikleri gönderiyor gönderiyor gönderiyor. Hangilerini yaptı, hangilerini yapmadı böyle bir taraftan şey etti,
İyi.
yani çıktı imza bir getirdiler, şu kadar çok imza.
Aha! Oraya kadar ki reklama.
O abonelikleri de söyledim abi. Cuma günü gittiğimde ben dedi onunla ilgili ayrı bir çalışayım dedi, aklımda dedi. Salı pazartesi salı tamam mı dedi. Sen dedim aboneliğini
Au, çok güzel.
O geldiğimizde o zaman da kesin dedi.
Bir, dört tane aldım. Ne zamanı demek? Acılar yürüyor, korkmuyorum.
Mustafa abi dedi, kadın kalın, ben dedi hazırlayayım dedi. Şimdi lazım çok var dedi. Ben dedi
Acılar yürüyor, korkmuyorum zaman.
ayrı bir hazırlayayım dedi. Geldiğimizde oradan da dedi.
Duvar mı? Goril Faruk dın dın
Kapıcılarına bir tanesinden dairemiz haftayı biraz geçmiş hatta.
Ne be?
on iki bire gitmiş ama iyi yani bugün hepsi ucuz. Buradan böyle ekonomi bir saat falan geliyor. İlk önden geliyor. Saat üçte falan geliyor.
Oh.
Bir de geleceğim dedi, üçte de geldi. Sayaçlarını da zaten süper yapar. Yani otuz aboneli yirmi sayacı binadan baksa millet tutar. Yani hem sokurum hem bir şey bıraksın diye.
Bu ne, yemin ederim bu kadar su içtim ki.
Öyle
Çipse yiyecek yer kalmadı.
artık binalar olabilir.
Yani o kadar hızlı içiyoruz acı. Ne yapayım?
Şeyle alakalı, yıkımla alakalı.
Lan o cipsin bir dakikada nasıl bitirdin? Protein geliyor. Arkadaşlar dediğimi unutmayın. Hangi renk olsun?
Şeyleri hani ve algının binalar biraz daha çok
Yorumları yazın. Bekliyorum.
bazı binalardan su basımı oluyor, bazı binalardan sulama yapıyor, bazı binalardan olmadı.
Arkadaşlar biliyorum, seçiyorum kim çıkacak.
Su da olmaz. Elektrik sokamazsın, soğutur, vida Su da olmaz, vida sokamazsın. Elektrik kulesi de var.
Arkadaşlar daha yarısını bitirdik. Bu ne hacı? Hacı bu ne? Daha yarısını bitirdik. Daha şurasını bitirdik ya. Tık kalan geriye şu kadar.
on sekiz binanın kesinlikle.
Şu, şu kadarı da
Kesin merkez böyle işte diğer
şu kadarını bitirmişiz. Geriye kalan bu kadar ya. Arkadaşlar o kadar şey yaptı hala bitmedi. Bu ne? Sonsuz hepsine sen. Ah. Arkadaşlar havadaki kuşlar.
Bir de başka bir dalga var bizim o da yok. Onlara su götürdü. O da şey yapmadı.
Puh. Al, başka bir şey istemiyorsun da. Acılar geliyor, korkmuyorum.
Böyle olacak bir şey değil. Yapısal bir şey olabilir.
Sen başka ne istiyorsun zibidi? Zibidi. Lan aga zibidiler çok açgözlüdür.
Murat Usta şey söyledi. Motorlar üç yüz seksen ise bizi yanlış yapmışsın. Motor tersi dönüyordur dedi. Mantıklı geliyor ama iki yüz yirmi motor var. Hani belki ondan olabilir yani. Çünkü bizim kameralar başka bir lazım şeyini getirdi zaten. İlk panoların öncesinde ayarladı. Ondan sonra yaklaşık halinden örnek veriyor. Ama onunla alakalı bir durum şey.
Hmm.
Hemen Murat Usta'nın dediği şey mi varsa? Motor tersi çalışıyorsa ondan örnek mesela. Bir dakika sürmüyor çünkü. Bir metre falan basıyor, tak arıza veriyor çünkü. Eğer böyle olabilir.
O Giray, hoş, hoş geldin. Tam video çekiyordum.
Ne?
Siyah abur cuburları yiyoruz videosu çekiyordum.
Ha.
He.
yirmi sekiz dakika boyunca mı?
Evet, hatta da sen daha yokken çoktan çıkmıştım.
Ver bakayım bir tane, merak ettim.
Al al. Acılı baharatlı bu.
Onu Hüseyin abi olsa belki hani ikinci bir
Hı. Ben daha şu kadarını bitirdim yani.
Güzelmiş ha.
İstersen alayım, yanımda kart var.
Ama bayağı güzelmiş.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazlasını yiyemem.
Dışarıda da.